Af çıktı. 9 yılımı tamamladım çıktım. Kafama koymuşum. Adam gibi yaşayacak, adam gibi çalışacaktım. Cahil adam okumuşu kıskanırmış. Ben kıskanmadım. Kader dedim. Kalem defter kokusu ne güzelmiş. Keşke çocuk kalsaydım, hiç büyümeseydim. Hayatımın en güzel günleri ilkokulda geçti. 21 gün sonra diploma aldım. Sonra da ehliyet. Artık benim de bir işim vardı.
Boş musun?
Buyurun hanımefendi. Çocuğumun anası Sabahat'e bu evde rastladım. Küçük bir mahalle gibiydi bu ev.
Hadi hayırlı işler.
Bana bak, sakın ağır bir şey kaldırmaya kalkma.
Olur, para bıraktın mı?
500 lira koydum oraya.
Ulan bu zamanda 500 lira neye yeter be, koca müsveddesi sen de!
Duyduk duymadık demeyin! Yeni komşumuz geldi! Herkese hayırlı olsun! Yeni Hadi eşyaları taşıyalım! Hadi hadi! Hadi eşyaları taşıyalım!
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çocuk var mı çocuk?
Sorma sorma, 7 tane. 7.
Vay vay vay, sen yanmışsın be, yanmış.
7 çocukluymuş. Ah, gözümüz aydın. Zaten hiç kalabalık yoktu. Bir de 7 çocuk.
Komşu, 7 çocukla burada nasıl yaşayacaksın?
Buraya taşınan ben değilim ki.
Ah iyi, yoksa 7 çocukla yanmıştınız ha. Ha, peki kim taşınıyor?
İşte şu abla.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş geldin kızım. Hoş bulduk.
Kız biraz acele etsene, çok sıkıştım.
Merhaba.
Merhaba. Hayrola? Bir şey mi var?
Size bir şey soracaktım.
Sor.
Tuvaletlerin kapıları kapalı. Başka tuvalet yok mu?
Siz yeni kiracısınız değil mi? <laughs> Bir tuvalet bir de bu mutfak. Her şey var mı dediler. Kalorifer, sıcak su falan. Buranın sahibi cin gibidir, yüzünü görmedik ya. Avukatı gelir, kiraları toplar gider.
6 aylık peşin aldılar. Buna da şükür.
Buna da şükür. Öyle ya, ev bulmak kolay mı? Çay demledim, içer misiniz?
Zahmet etme.
Ne zahmeti. Bak orada bardak falan var. Tozludur belki, yıkayıver. Hadi al da gel.
Dökme artık, 4 tane içtim zaten.
Bunu da iç, tamam. Aşağısı buradan daha kalabalıktır biliyor musun? Tıkış tıkış.
Ben şanslıyım desene. Bir şey soracaktım. Yakında pazar falan var mı?
Olmaz mı? Ne ararsan bulursun.
Çok eksiğim var. Yakın mı bari pazar?
Yarın çıkarsan ben seni bırakırım.
Sana zahmet olmasın.
Yo, olur mu öyle şey?
Bu çayı içmesem olmaz mı?
Afiyet olsun.
Ben gideyim artık.
Hı hı.
İyi geceler.
İyi geceler. Pazar buradan başlıyor. Tezgah malı ucuzdur. Buralardan al.
Ben de zaten dükkandan almam. Hayırlı işler.
Sağ ol.
Komşu yerleştin mi bari?
Eh ancak.
Hoş geldine gelecektik.
Beklerim, hazır taze kahve aldım ama ocağım yok.
Ben getiririm.
Sağ ol. Şuraya bırak kardeş.
Peki abla.
Aa!
Aman sen de. Hoş geldin. Güle güle otur komşu.
Sağ olun.
Başka kim gelecek buraya?
Nasıl yani?
Lafı hep dolaştırıp konuşur Ayla. Yani diyor ki, kocam falan var mı?
Yok.
Öldü mü? Ayrıldınız mı?
Ayrıldık. Kendi başımayım, rahatım.
Öyle deme kız. Erkeksiz de olmuyor. Hele azgın kocan olursa derdini falan unutursun.
Sen beter azgın değil misin yani?
Oh canıma değsin. Zengin parasıyla, fakir de karısıyla oynarmış. <laughs> Geçen gece ne oldu bir anlatsam.
Aman 10 defa anlattın kız. Kocam başka şeyler yapalım demiş, öyle mi?
<laughs> Öyle. Nazlandım ama yaptık. Ne de olsa kocam.
Aa.
Ne isterse o olur vallahi.
Komşu Yusuf'la aran nasıl? Çok namuslu adamdır.
Vallahi çok sessiz bir adam, yardımı da seviyor.
Öyledir. Kimin derdi varsa koşar. Kim der ki kanlı katil diye?
Kanlı katil mi?
Sabıkalı yani. Vurup çıkmış. Allah var, namuslu adamdır. Kimseye kötü gözle bakmaz. Vallahi koç gibi adam. Ağzının suları akıyor kız.
O bekar, ben dul.
Aa!
Bakmıyor ki yüzüme hınzıra.
Kadınsız nasıl yaşıyor yahu? Eve kadın da getirmedi.
Dışarıda takıntısı vardır herhalde.